Annem yaşıyor.
Ölümle hayat arasında böyle çizgi incecik. Bir kapı buluyorsun. Açıyorsun o kapıyı, hayattasın. İçeri bir giriyorsun. Ölü.
Merhaba Sahipsizler izleyicileri. Star T V ekranlarının nefes kesen dizisi Sahipsizler otuz sekizinci bölüm fragmanıyla fırtınanın en şiddetli anlarını getiriyor. Bir yanda ölüm kalım mücadelesi, diğer yanda ihanet ve büyük bir kayıp tehdidi var. Fragman, annenin durumuyla ilgili sarsıcı bir monologla başlıyor. Yaşam ve ölüm arasındaki incecik çizginin vurgulandığı bu anlar, karakterlerin ne kadar kritik bir dönemeçte olduğunu gösteriyor. Annem yaşıyor, ölümle hayat arasında böyle çizgi incecik bir kapı buluyorsun, açıyorsun o kapıyı, hayattasın. İçeri bir giriyorsun, ölü vermişsin. Hemen ardından aşiretin temelini sarsan çatışma netleşiyor. Rakiplerin tehdidi hem canı hem de malı hedef alıyor. Biz ya malımızı alırız ya da canımızı. Bu seçim aşiret içindeki iktidar mücadelesiyle birleşiyor. Silah alırlarsa aşiretin başına geçecektir. Tüm bu kaosun ortasında Samet'e verilen o son şans vicdanları zorluyor. Bu senin kızına babalık etmek için son şansın. Samet hem kızı hem de sevdiği kadın için bu sınavı geçmek zorunda. Fragmanda rehineleri kurtarmak için çılgın bir takas planı yapıldığı görülüyor. Karakterler gergin bir şekilde sürekli planı yineliyor. Malları alacağız, balayı vereceğiz. Malları alacağız, balayı vereceğiz. Yok ediyoruz Aziz. Ve fragmanın finali izleyicinin boğazını düğümleyen o trajik kehanetle geliyor. Kurtuluşun bedeli çok ağır olacak. Anne, korkma benim güzel kızım. Anasına kavuşacak ama kocasını kaybedecek. Diziye destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.